Otomasyon sayfası giriş ekranına geldikten sonra hemen şurada bulunan kodu yukarıdaki kod kutucuğuna yazdık. Kimlik numaramızı yazdık ve size verilen şifreyi yazdık. Giriş tuşuna bastık. Karşımıza otomasyon sisteminin açıldığını görüyoruz zaten. Burada önemli duyuruları okuyabilirsiniz isterseniz. Buradan eğitim merkezi işlemlerine tıklıyoruz. Daha sonra açılan sayfadan kurs kursiyer işlemlerine tıklıyoruz ve hemen tıkladığımız yerin altında bazı düğmeler açılıyor. Bu düğmelerin açıklamasını daha sonra vereceğim sizlere. Şimdi kurs arama düğmesine tıklayarak kursumuzu arayalım. Herhangi bir ifade yazmadan ara dediğimizde kurs listemiz altta açılıyor. Hemen kurs numarasının solundaki kaydı seçmek için tıklayınız diye ifade verilen düğmeye tıklıyoruz ve kursun içerisine giriyoruz. Gördüğünüz gibi kurs onay sayfasına geliyoruz. Buradan hemen sol bölümde bulunan, sizde bu menü daha az sayıda olacaktır, kurs sonu işlemleri düğmesine tıklıyoruz ve öğrenci listesi geliyor karşımıza. Karşımıza gelen öğrenci listesinden ilk öğrencinin TC kimlik numarasının solunda bulunan sarı kutucuğa tıkladığımızda yeni bir sayfa açılıyor. Bakın mor rengi aldı. Hemen sayfanın alt bölümüne kaydırma çubuğu yardımıyla gittiğimizde öğrencinin aldığı modüller ve başarı durumu ile ilgili puan giriş ekranı geliyor karşımıza. Şimdi burada bu öğrencinin notunu gireceğiz. Öğrenciye verdiğimiz notu girmeden önce öğrencinin başarı durumunu seçeceğiz. Daha sonra notunu gireceğim ben. Siz isterseniz başarı durumunu seçtikten sonra hemen notun girişinde yapabilirsiniz arkadaşlar. Buraya girdiğimiz not sizin not çizelgesinde yaptığınız ortalama notunu iki alana da giriyorum. Ayrı ayrı modüllerin notlarını girmenize gerek yok arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde durumu seçip direkt notu girebilirsiniz. Şu şekilde. İsterseniz de tamamını başarılı seçtikten sonra, başarılıysa tabii ki öğrenci, tamamını başarılı seçtikten sonra not girişini el ile de yapabilirsiniz. Notları girdikten sonra hemen sayfanın üst bölümüne geçiyoruz. Kaydırma çubuğu vasıtasıyla yine. Burada kaydet düğmesine tıklıyoruz. Karşımıza web sayfasından bir ileti geliyor. Bilgileri kaydetmek istiyor musunuz diye soruyor. Tamam diyoruz. Daha sonra bir ileti tekrar geliyor. Bilgilerimizin kaydedildiğini söyleyen. Tamam diyoruz. Ve yine liste karşımıza geliyor. Şimdi ikinci sıradaki öğrencinin notuna gireceğiz.
Bu öğrencinin notunu da girerken hemen ben bu öğrenci de geçti. Başarılı olarak seçiyorum. Notunu hemen giriyorum arkadaşlar. Ben şu an klavyeden giriş yapıyorum notu. İsterseniz siz şu şekilde ok tuşlarını kullanarak da not girişi yapabilirsiniz. Veya üzerine tıkladığınızda notunu klavyeden girişle de girebilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizindir. Hangisi sizin kolayınıza gidiyorsa o şekilde davranabilirsiniz. Notlarını girdikten sonra kaydet düğmesine tıklıyorum. Bilgileri kaydetmek istediğimi duyuruyorum ve kaydı tamamlıyorum. Bu şekilde tüm öğrencilerin notunu giriyorum arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bitti. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.